Merhabalar, ben NurGüL. Kanalıma, mutfağıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Evet, zeytinyağlı yemek seviyorsanız pırasayı bir de bu şekilde pişirmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Nefis oluyor. Gerekli olan malzeme listemi açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan ulaşabilirsiniz. Sizleri daha fazla bekletmeden hemen tarifimizin yapılışına geçiyoruz. Tavamıza bolca zeytinyağı koyuyorum ve ince dilimlemiş olduğum havuçları koyup güzelce yağın içerisinde kavuruyorum. İki tane pırasayı da ince ince doğruyorum. Evet. Yarım e, çay bardak pirinç, bir su bardak sıkılmış, taze sıkılmış portakal suyu, iki tane havuç, limon suyu. Tüm malzemelerimiz bunlar arkadaşlar. Evet. Zeytinyağında havuçları kavurduktan sonra üzerine ince doğramış olduğumuz pırasaları ilave ediyorum. Şöyle kısa bir soteledikten sonra yarım çay bardak pirinci üzerine ekliyorum. Bir su bardak sıkılmış portakal suyu. Evet. Yaklaşık yarım çay bardak da su ekledim. Damak tadınıza göre limon sıkın arkadaşlar. Tuz, biraz şeker ilave edelim. Bu şekilde karıştırmadan kapağını kapatarak yaklaşık on on beş dakika pişirmeye bırakalım. Evet, zeytinyağlı pırasalı yemeğimiz pişti arkadaşlar, görüyorsunuz. En sonunda üzerine ince kıyılmış dereotu serpelim. Dereotu zeytinyağlı yemeklere çok yakışıyor. Bu şekilde afiyetle tüketebilirsiniz. Çok lezzetli oluyor arkadaşlar. Denemenizi tavsiye ederim. Ben bu tarz zeytinyağlı yemekleri çok seviyorum. Meze olarak da tüketebilirsiniz. Soğuk salat olarak da tüketebilirsiniz. Et yemeklerinin yanına bu tarz sebze yemekleri çok yakışıyor. Evet, servis tabağına da aldım. Gördüğünüz gibi pırasa sevmeyen bile bu yemeği sevecektir. Kesinlikle bir de bu şekilde denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diliyorum. Videomu beğenmeyi, aşağı yorum bırakmayı, kanalıma abone olup zil sesini açmayı lütfen unutmayalım. Farklı tariflerde tekrardan görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.